Selamlar millet, selamlar güzel insanlar. Tekrardan bir video ile karşınızdayım. Kripto Ichizo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Bitcoin, altcoin, kripto para ve genel borsa incelemesi yapacağız. Arkadaşlar genel manzaraya baktığımızda bugün çok büyük bir değişkenlik yok. Çünkü Bitcoin direnç bölgelerini deniyor göreceğiniz şekilde. Bitcoin'de işaretlediğimiz dirençler 90.000, 91.800 seviyeler arasındaki şu hacimli bölge. Normalde burada kutu yoktu. Ben kutuyu sonradan ekledim. Yani burada 90.000 psikolojik desteği var. Tabii ki de güçlü bir destek değil ama tam sayı olduğu için 80.000, 90.000, 100.000, 110.000 gibi tam sayı olduğu için arkadaşlar tam sayılar çalışabiliyor. Diğer taraftan bakacak olursak da 91.000'de güçlü bir destek bölgesi var. Burası psikolojik değil. Gerçekten geçmişte çok fazla tepkinin geldiği, insanların alım yaptığı bir bölge. 91.800 işaretledik. Bu iki bölge arasında Bitcoin gidip geliyor. Bizim için en olumlu senaryo nedir burada? Burada Bitcoin'in bizi rahatlatması için arkadaşlar. Yani artık güvenli bölgeye geldik. Arkamızı duvara yaslayabiliriz diyebileceğimiz yer 91.800'ün üzerinde bir günlük kapatma. Ha diyeceksiniz teknik analiz çalışmıyor. Arkadaşlar teknik analiz çalışmıyor ama bakmamız gerekiyor. Yani pusula gibi sürekli olarak incelememiz gerekiyor. Fiyat ucuz mu değil mi ya da insanların güveni gelebilir mi? Mesela burada 91.800'deki direnç bölgesi kırılırsa İnsanlar da psikolojikmen artık güvenli bölgelere girdik. Çünkü burası geçmişte güçlü bir alım bölgesiydi. Tekrardan bu alım bölgesine girmeyi başardık deyip insanlar alım yapabilir. Psikolojik bir süreç başlayabilir. Yani algısal olarak insanlar alışlar yapmaya başlayabilir. Bu da bizi kademeli olarak 95 binler iter. 95 binlerde güçlü bir seviye var mı? Yok. Burası da tam sayı diye işaretledim. 5000, 10.000, 15.000 gibisinden düşünün arkadaşlar. Bu da tam sayı gibi çalışır diye düşündüğüm için bu bölgeyi de işaretledim ama 95 binlerde güçlü bir destek bölgesi yok. Bunu söylemem gerekiyor. Ya da güçlü bir direnç bölgesi yok. Yani bizim önümüzde arkadaşlar şöyle bakacak olursak 91.800 ile 102.382'ye kadar önümüzde bir destek direnç bölgesi yok. Ha, burada 100.000 seviyeleri var. 100.000 de psikolojik bir seviye bahsettiğim şekilde tam sayı olduğu için. Onun harici arkadaşlar şurada göreceğiniz şekilde %12'lik bir yükseliş bandının önünde bir direnç bölgesi yok. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da manzara nasıl? Ethereum'da da arkadaşlar 3000 dolar desteğindeyiz. Destek direncindeyiz daha doğrusu. Geçmişte destek olarak çalışmıştı. Psikolojik bir seviyedir. Buralar halen kırılamadı. Kırılırsa da Ethereum'da şöyle bir durum var. Bakın şu grafikteydi. Daha net görebileceğiz buradan. Bakın arkadaşlar burada Ethereum'da göreceğiniz şekilde 3000 dolar ile de 3800 dolar arasında herhangi bir hacimli bölge yok. Yani buradan bir yükselmeye başlarsak %26'lık bir yükseliş bizi bekliyor demek oluyor. Şimdi Bitcoin'de %10, Ethereum'da niye bu kadar çok? Çünkü altcoin'lerde arkadaşlar düşüşlerde yükselişlerde daha sert oluyor. Son 2-3 yıldır Bitcoin dominansının artmasından kaynaklı değil.
Bakın dominans hava durumu gibidir. Dünyada eğer riskli varlıklardan para çıkışları oluyorsa altcoin'ler daha riskli olduğu için altcoin'den daha çok para çıkar. Bitcoin dominansı bundan dolayı artmış gibi gösterir ama Bitcoin dominansı direkt bir metrik değildir bizim için. Dominans arttı kesin düşeceğiz değil. Zaten olay yaşanmış bitmiş bir şeydir. Dominans bize direkt onu gösterir. Yani dominans çıktı biz düşeceğiz değil arkadaşlar. Hava durumu gibidir. Hava yağışlıysa soğuksa yağışlı olacak, soğuk olacak diye gösterir. Bitcoin dominansı ama geleceği göstermez. Bunu söylemek istiyorum. Dünyada risk ortamları azaldıkça, dünya daha riskli bir yer olmaktan kurtuldukça, risksiz ortam böyle para bolluğunun olduğu ortam olunca da altcoin'lere daha çok para girecek. Hangisi riskliyse oraya daha çok para girebiliyor arkadaşlar. O tarz dönemlerde para bolluğu varsa insanlar nereye atacağını şaşırıyor parayı. Eve mi bassam, arsaya mı bassam, işte yok arabaya mı bassam, burada gidip coin'e mi bassam, işte hisseye mi bassam diye bir yer arıyor kendisine ve genelde riskli varlıklara çok büyük paralar giriyor. İşte o dönemlerde Bitcoin dominansı çatır çatır düşüyor. Neden? Çünkü dünyada risk kalmamış. Dünyada risk varken borsamızdaki en risksiz varlık Bitcoin olduğu için Bitcoin'e daha çok para girişi oluyor. Ondan dolayı Bitcoin dominansı artıyor. Ondan dolayı benim kanalda Bitcoin dominansı incelemesi çok fazla göremezsiniz arkadaşlar. Çünkü bir anlamı yoktur. Yıllardır abartılan Bitcoin dominansı çok önemli. Bitcoin arkadaşlar hava durumundan bir farkı yoktur. Yani hava şu an 30 derece, 30 dereceyi gösterir. Hava soğuksa soğuk, sıcaksa sıcak. Onun harici bize bir şey göstermez. Para miktarının ne kadarı Bitcoin'de? Bu kadar olması normal. Altına niye bu kadar çok para girdi? Çünkü dünyada risk ortamları arttı. Anlayacağınız şekilde dominansa bakmıyoruz arkadaşlar. Biz dünyadaki genel değişimlere bakıyoruz. Eğer dünyadaki genel değişimler risksizleşiyorsa, risk ortamları azalıyorsa ki bugün Putin'in açıklaması var. Bizim Avrupalılara ve Avrupa Birliği'ne karşı herhangi bir saldırı planımız yok. Böyle bir şey planlamadık. Yani yok Londra'yı vuracağız, yok Fransa'yı vuracağız. Hiçbirinin hesabını yapmadık. Öyle bir planımız yoktu. Bunu kendileri uydurup siyasete oynuyorlar vesaire dedi Putin. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ha Putin şunu da söyledi. Ben barışmak istiyorum vesaire. Bunlar söyledikten sonra petrol Putin'i iplemedi arkadaşlar. Barış haberi yok kardeşim dedi. Putin'in açıklamalarının yok değerinde midir işte ya da burada petrol destek bölgesine geldiği için mi bilmiyorum. Burada petrol bunu fiyatlamadı. Ha, gerçekten barış olursa ne olur? Gerçekten barış olursa petrol fiyatlarında burada arkadaşlar belki de 40 dolarlara kadar bir geri çekilme olur. Şimdi 40 dolara geri çekildiğinde adam petrol satar mı? Bence satmaz. Ben sahibi olsam petrolün, yani bu OPEC şirketleri gibi, bu Arap ülkeleri gibi petrolün yani satış konusundaki büyük kısmı bende olsa ben 40 dolardan asla satmam. Tutarım, kapatırım. Fiyat artana kadar da beklerim. Bu adamlar öyle mi yapar bilmiyorum. Ama ben petrol fiyatının kademeli kademeli ineceğini düşünüyorum. Bu kademeli işte yine satışlar olacaktır. Çok fazla isyan etmeyeceklerdir. Anlık bir düşüş olmayacaktır diye düşünüyorum. Petrol bizim için neden önemli? Çünkü arkadaşlar Amerika enflasyonu direkt etkiliyor. O da Fed'in kararlarını etkiliyor. Fed'in kararları da riskli varlıkların tamamını ya da risksiz varlıkları da etkiliyor. Burada petrolün düşeceği senaryoda bizim için mükemmel olumlu bir senaryo olur. Fed başkanı da değişecek deniliyor. Powell artık Yatıyoruz kalkıyoruz Powell görüyoruz. Biz de sıkıldık arkadaşlar. Bu elemanı göndersinler. Zaten bu eleman düzgün bir borsacı değil. Bu adam avukat. Ağzı iyi laf yapan bir avukatmış zamanında avukatlık mesleğinden bu tarafa geçmiş. Neden başkan yaptılar? Çünkü ağzı iyi laf yapıyor arkadaşlar. Lafı çevirebilsin. Bir soru geldiğinde, moru geldiğinde oradan soruyu çevirsin, geri adama geri soksun vesaire gibisinden yapabildiği için, ağzı iyi laf yaptığı için orada FED başkanı olarak çalışıyor. FED başkanı olarak görev vermişler adama. FED üyeleri nasıl çalışıyor? FED üyelerinden biri iyi polis, biri kötü polis. Biri çok kötü açıklama yapıyor, biri çok iyi açıklama yapıyor. Manipüle ediyorlar arkadaşlar. Ondan dolayı biz bunların ne dediğine bakmıyoruz. Biz ondan dolayı bunların ne dediğine çok bakmıyoruz arkadaşlar. Yapacaklarına metrikler üzerinden anlamaya çalışıyoruz ve biz gördüğümüz şey şu, ve bizim gördüğümüz şey şu ki ABD işsizlik patlıyor. İşsizlik fena seviyelere çıkmış, istihdam fena şekilde düşmüş. Ek olarak da enflasyon da düşücü bir manzara izleyecekmiş gibi gözüküyor. Rusya eğer burada barışı kabul ederse, Ukrayna da kabul ederse ki iki taraf da edeceğiz diyor. O zaman petrol fiyatlarının düşmesiyle beraber artık ABD enflasyonu dert etmesine gerek kalmayacak Fed'in ve hızlı bir şekilde faiz indirimlerinin yanında para basımına da geçecektir. Fed Başkanı Powell gittikten sonra büyük ihtimal hızlı bir para basım sürecine geçilecek arkadaşlar. Ne kadar hızlı olur? Çok hızlı olur diye düşünüyorum. Bu da bizim işimize yarayacak. Dolar endeksine bakacak olursak dolar endeksi yarın haftalık kapatması var. 100 puan üzerinde haftalık kapatma yapabilecek mi yapamayacak mı buna bakacağız. Son süreçlerde doları çok şişirici açıklamalar geldi. Doların yapay şekilde yükseltileceği FED tarafından manipülatif haberler geldi. Ki arkadaşlar burada faiz indirim oranı %85'lere çıktı. Yani %85 oranında FED faizi indirecek deniliyor. Ama FED üyelerinden belli kişiler çıkıp diyor ki biz faizi maiz indirmeyeceğiz, onu yapmayacağız, bunu yapmayacağız. Ya şimdi veriye mi inanacağız, biz bu maymunlara mı inanacağız? Biz maymunlara inanmayacağız arkadaşlar. Veriye inanacağız. Yani ben veriye inanacağım. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapın ama ben bu yapay yükselişlerin çok fena şekilde gerçekçi düşüşlerle dolar endeksinde çok sert düşüşler yapacağını düşünüyorum. Bu da riskli varlıklar için olumlu olacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Altın fiyatlarındaki yükseliş bizi olumsuz etkilemeyecektir. Şimdi dünyada savaş ortamları biterse altın fiyatı düşmesi gerekmiyor mu? Mantıken düşmesi gerekiyor ama arkadaşlar öyle absürt zamanlardan geçiyoruz ki birçok ülke artık dolara güvenmiyor. Yani Rusya, Çin, Min, birçok Afrikalı ülke, Güney Amerika tarafındaki birçok ülke artık dolar kullanmak istemiyor. Doları kullanmak istemedikleri yerde bir tepki göstermek için altın alıyorlar. Bu da altına olan talebi arttırıyor. Şimdi savaş olursa evet zaten altın alıyorlar. Savaş olduğunda diyor ki ben bu adamla dolar üzerinden ticaret yapamam. Çünkü bunun desteklediği ülkeyle savaşıyorum. Ondan dolayı altın aşırı depoluyorlar ve kendilerini güvende hissetmek için, güvenli liman olduğunu düşündükleri için altın depoluyorlar. Ama şu an arkadaşlar barış ortamı olsa dahi Altında bir düşüş görmeyebiliriz. Neden görmeyebiliriz? Çünkü ülkelerin artık dolara karşı bir, nasıl diyeyim, sistemi var. Bir isyanı var. Dolar gene başta kalmaya devam edecek. Ama barış ortamına kadar net şekilde böyle nasıl diyeyim biz işte pişman olduk diyecek Amerika, belki demez ama ya böyle bir orta yol bulana kadar arkadaşlar bu ülkeler altın depolamaya devam edecek. Ha, orta yol bulduktan sonra altın satacaklar mı? Satmayacaklar. Sadece alımlarını zayıflatırlar diye düşünüyorum. Manzara bu şekilde. Ek olarak altının çıkışı bizim için olumludur. Çünkü dolar endeksini baskılayan bir metriktir arkadaşlar. Altına çok büyük miktarda para girişi oluyorsa genelde insanlar dolar tarafından altına geçiyorlar. Hisselerini sattım, hisselerimi sattım, şirketimi sattım da altına geçtim demiyorlar. Dolarlarını, nakit rezervlerini kademeli şekilde dolara geçiriyorlar. Manzara bu şekilde. Benim beklentim nedir peki? Bugün itibariyle o kadar lagaluga ettik. Bir sürü bir şeyler anlattık. Arkadaşlar benim beklentim Bitcoin'de 90.000 üzerinde sağlam bir günlük kapatma gelmesidir. Eğer 90.000 üzerinde bir günlük kapatma gelirse belki 91.000'lerin de üzerine, yani şu 91.800'lerin üzerine atmaya çalışırız. O bölgede gelecek günlük kapatmayla da beraber çok büyük yükselişler görebiliriz 102.000'lere kadar. Şimdi 102.000 çok büyük gelmeyebilir ama kısa vadede bu Ethereum'un da 3800'e çıkması demek olacaktır. Altcoin'lerde büyük hareketler demek olacaktır. Bundan dolayı bu hareketler bizim için önemli olacaktır arkadaşlar. Ek olarak direnci kıramadık, ne olacak? 91.800 direncini belki geri çekilmeler olabilir. Yani şurada gördüğünüz manzaraya benzer bir manzara burada da yaşanır mı? Bence yaşanmaz arkadaşlar. Çünkü şu bölgede gördüğünüz toparlama hareketi birazcık zorlatma olmuş. Zorlata zorlata böyle ala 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 bu alt kanala inmiş almışlar. Alt kanala inmiş almışlar. Alt kanala inmiş almışlar. Sonra zorlatma şekilde çıkmış. Sonrasında sert bir düşüş gelmiş. Ama buradaki fark ne? Buradaki fark arkadaşlar geldiği gibi bir alım gelmiş. Sonrasında düzgün bir satım işlemi yok. Tamamen alımlarla gidiyoruz ve bunun devamlılığı olabilir diyorum. Zaten şurada göreceğiniz şekilde büyük mumlardan sonra 2-3 gün toparlama yapıyor. Belki burada da 2-3 gün toparlama yaparız ama genel manzaranın yukarı yönlü gitme ihtimali yüksek görüyorum. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir diyerek burada videoyu sonlandırıyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bizleri takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.